Merhaba arkadaşlar. Erkenci Kuş kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir video ile daha karşınızdayım. Umarım videolarımı beğenip kanalıma abone olursunuz. Hafta içi her gün kanal ile ekranlarında yayınlanmaya devam eden emanet dizisinden yepyeni kareleri sizlere sunuyorum. Dizideki Kiraz'ın ölümü herkesi bayağı bir üzdü. Ama Kiraz'ın ölümünden sonra Yaman ve Seher birbirlerinin değerini daha çok anlayacaklar ve birbirlerini kaybetme korkusu yaşayacaklar. Bu kadar arkadaşlar ile ilgili yepyeni gelişmelerden haberdar olmak istiyorsanız kanalımıza abone olup diğer videolarımıza göz atabilirsiniz. Güle güle.